Bizim de bir çocuğumuz olsun. Ne dersin?
Senden bir çocuğum olmasını nasıl istemem Mehmet? Tabii isterim. Hem de çok.
Canım benim.
Emin misin peki? İyi düşündün mü? Ha?
Evet, evet. O günler geride kaldı artık. Ne olur endişelenme. Şu an beni en çok heyecanlandıran, mutlu eden şey bir bebek fikri. Gümüş, canım. Bir şey mi oldu?
Yok, olmadı.
Yanlış bir şey mi dedim? Lütfen, lütfen ağlama. Benim yüzümden mi? Ağlama canım. Ne olur ağlama. Benim yüzümden mi?
Sevinçten Mehmet.
Berk. Berk dur çabuk, konuşacaklarımız bitmedi. Berk. Berk. Demek arkana bile bakmadan kaçtığına göre saklayacak bir şeylerin var. Berk. Berk.
Ne dememi istiyorsun abla? Ne söylesem inanmıyorsun zaten.
Yavaş. Ali gibi bir adamla ne işin var söyler misin ha? Ya onu öldüren adamlar senin de peşine düşerlerse?
Düşmezler abla, korkma.
Nasıl korkmayayım Berk, nasıl korkmayayım ha? Sen git pislik adamlara bulaş, ondan sonra da korkma abla de. Salak kafam. Sen daha o karakola düştüğünde anlamalıydım ben zaten. Bana bak, bulaştın mı sen de o pislik işlere?
Hayır diyorum abla, hayır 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 ya, anlamıyor musun? Ali'nin pisliklerinden korktuğum için eve döndüm zaten. Rahatladın mı şimdi?
Eğer bu sefer de yalan söylüyorsan, ailemizin başını öne eğecek bir şey yaptıysan eskisi kadar yumuşak olmayacağım, bunu bil.
Tamam abla ya, tamam.
Bir şey mi söyleyeceksin Orhan?
Yok Bahar Hanım.
O zaman önüne bak. Durum sandığımızdan da ciddi galiba. Berk resmen konuşmaktan kaçtı.
Tamam hayatım. Üzülme sen. Her şeyi öğreneceğiz.
Tamam.
Anne?
Pınar, bu adamlar anadan üreyen olmasa sanat olmuyor mu kızım?
Of anne, sen de başlama Onur gibi. Seni hocamla tanıştırayım. Hocam, işte annem. Şeref Çağlar.
Memnun oldum.
Ben de.
Söylemesi asla annesi olduğunuza inanmam. Ablası gibi duruyorsunuz.
Mersi.
Seni veline şikayet edeyim mi Pınar?
Ya hocam?
Hayırdır Çağlar Bey?
Sizin bu kızınız çok yetenekli. Ta Amerika'da yaptıklarından takip ediyorum. Aslında onun İstanbul'da çoktan kişisel sergisini açması gerekirdi. Ama tembel, yeteneğine yazık ediyor. Bir karma sergiye üç tane resmi yetiştiremedi daha.
Pardon hocam.
Hemen geliyorum.
Bir bakar mısın şuraya?
Pınar, gerçekten hocanın dediği kadar yetenekli misin?
Bilmem.
O zaman bana kendin için bir şeyler yap anneciğim diyeceğine, önce sen yapsan. Bak kızım, hedeflerinden vazgeçersen benim gibi olursun. Ne için yaşadığını unutursun.
Bakıyorum bu konuda oldukça profesyonelsin.
Bütün bunlar sana özel hayatım.
Baba?
Ah.
Ah. Özge? Ne oldu kızım? Hani sen pijama partisindeydin?
Sıkıldım.
Ee, ya çok üzgünüm hayatım. Galiba kötü bir şey oldu. Ben bir konuşayım.
Ben bakayım mı? Belki kız kıza konuşmak iyi gelir.
Gir.
İçeri gelmek istemez misin?
Hayır.
Okulda canını sıkacak bir şey mi oldu? Erkek arkadaş sorunu mu yoksa? Bak bu konuda oldukça tecrübeliyim. İstersen konuşabiliriz. Her şey aramızda kalacak. Söz. Kimseye bir şey söylemem. Babana bile.
Konuşacak bir şey yok.
Tamam. Sen bilirsin. Yemeğe kadar dinlen. Sonra istersen fikrini değiştirirsen içeri gelirsin. Tamam?